Yeniden merhabalar. Herkesi sevgiyle, hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Ve yeni bir video, yeni bir farkındalık kapısının aralanması niyetiyle videolarımıza devam ediyoruz. Neyi konuşuyorduk? Hayatımızdaki insanlarla aramıza hangi konularda mesafe koymamız gerektiği konularını konuşuyorduk. Ve bu hafta e, hayatımızdaki insanlarla aramıza mesafe koymamız gereken konulardan birisi de cebimizdeki para. Şimdi bunun iki yönü var e, aslında ve bu iki yönü davranış olarak e, tabii ortaya koyan, sergileyen de iki tür insan var. Kimler bunlar? Birincisi sahip olduğu para miktarı, yatırımı, gayrimenkulü, kazancı, geliri her neyse bunu çok fazla dile getiren, e, tanıdığı tanımadığı herkesin yanında konuşan, hatta e, abartarak da belki e, mübalağa ederek de bunu dile getiren ve e, çok fazla insanın duymasını tabii böylelikle sağlamış olan insan tipi. İkincisi ise e, parası e, var veya yok, e, fakat sadece bunu olumsuz yönüyle değerlendirip sürekli bir e, azlıktan, sürekli bir yetersizlikten, sürekli bir yetiştirememekten bahseden ve devamlı olarak e, maddi durumunun idare eder, işte e, şu eksik, bu eksik gibi veya şu yok, bu yok gibi sürekli olumsuz tarafını dile getiren, e, böyle olabiliyor da fakat bazen de e, gerçekten kimseye muhtaç olmayacak şekilde bir kazancı, bir geliri, belki bir yatırımı, bir gayrimenkulü olan insanların bile sanki hiçbir şey yokmuş gibi davrandığı ve bu şekilde dile getirdiği ve böyle yayılmasını, bu düşüncenin birçok insan tarafından duyulmasını ve elbette ki daha çok insana yayılmasını, duyulmasını sağlayan insan tipi. İkisi de aslında uç nokta ve ikisi de e, yetersiz olduğunu düşündüğüm ifade şekilleri. Neden? Çünkü ikisi de aslında yine dönüp dolaşıp bize zarar veren davranış ve düşünce yöntemlerinden. İlki çok fazla her şeyini bahseden insanlar, e, emin olun e, bununla ilgili zamanla çok sıkıntı yaşayabiliyorlar. Yani özellikle tek yaşıyorlarsa, yaşları ileri bir yaş seviyesindeyse onlar bu sahip olduklarını söyledikleri, kendilerine ait olduklarını düşündükleri malı, mülkü, yatırımı, gayrimenkulü, belki parayı, altını, hisseyi her neyse ne oluyor? Aslında bir yandan kendilerine düşman kazanmasını sağlıyorlar ve birçoğu bunu belki canıyla ödeyebiliyorlar. Her gün e, televizyon haberlerini izlediğiniz zaman on haberden belki bir iki tanesinin bu hep işte e, cinayet e, varsa eğer bir haberde altında yatan sebeplerden birisi o kişilerin sahip olduğu ve bunu çok fazla dillendirip çok fazla insanın duymasını sağladığı ve onlardan birinin aklına maalesef ki bunları elde etmeyi, elde etme düşüncesinin tohumunu ektiği ve bunu da çoğunlukla canıyla ödediği bir senaryo çiziyorlar ve buna sebep olabiliyorlar. İkincisi niye doğru değil? Çünkü eğer e, kimseye muhtaç değilseniz, başınızın üzerinde bir dam e, varsa, e, mutfağınıza pişen bir yemeğiniz varsa, e, ihtiyaçlarınız, temel ihtiyaçlarınız özellikle karşılanıyorsa ama buna rağmen hala hiçbir şeyim yok, hiçbir şeye sahip değilim diye dile getiren insanlar da ne oluyor biliyor musunuz? Hayatındaki o bolluk bilincini ortadan kaldırarak, yok ederek aslında kıtlık bilincini yerleştiriyorlar. Ve bilinçaltına hiçbir şeyim yok düşüncesini ekleye ekleye belki sahip olduğu şeylerin bile zamanla elinden çıkmasına ve hayatından gitmesine, yok olmasına sebep olabiliyorlar. Bilinçaltı dediğimiz mekanizma, sistem öyle akşamdan sabaha değişen bir şey değil. Siz bir şey söylediniz ona, sonrasında hemen netice alacağınız bir şey değil. Tıpkı e, toprağa tohum ekmek gibidir böyle şeyler. O yüzden bir çaba, bir süreç, bir zaman dilimi gerektiriyor. Ve biz toprağa tohumu ektiğimiz zaman ne yapıyoruz? Aslında öncesinde bir hazırlık yapıyoruz. O toprağı hazırlandırma, sürme, havalandırma, gübreleme falan gibi. Sonrasında tohumu ekiyoruz. Tohumu ektikten sonra iş bitiyor mu? Hayır. Bu defa da ayrı kodlarından temizliyorsunuz. Günlük olarak bakımını yapıyorsunuz, suluyorsunuz, çapalıyorsunuz derken aslında çok ciddi bir emek veriliyor ve o tohumun gerçekleşmesi e, tohumdan tohuma değişebiliyor. Yani sizin hayalinizden, fikrinizden, düşüncenizden e, düşünceye, fikre, hayale değişebiliyor. Fakat hepsinin ortak noktası şudur: hepsi de bir zaman istiyor. E, bir emek gösterilecek, çaba gösterilecek ve ona tanınacak bir süre, bir müddet istiyor. Böyle de olunca biz bunları söyleye söyleye, söyleye söyleye, hiçbir şeyim yok, o yok, bu yok, şu yok, evim yok, arabam yok, işte şu kadar maaşım yok, e, şuyum yok, buyum yok e, gibi e, eğer düşünmeye devam ediyorsanız ve bunu da dillendiriyorsanız iki türlü şeye sebep oluyorsunuz. İşte birincisi bilinçaltı bunu kabullenmeye başlıyor ve yavaş yavaş bunlar hayatınızdan otomatik olarak arka arkaya yok olmaya başlıyor ve siz bunun sebebini bile belki bilemiyorsunuz. İkincisi bunu sesli olarak dile getirdiğiniz ve ne kadar çok insanın duymasını sağlarsanız sağlayın, bu kitleyi genişlettiğiniz süre içerisinde aslında her insanı olumlu veya olumsuz söylediğiniz her şeye şahit tutuyorsunuz ve dolayısıyla da bunun gerçekleşme e, süresi, müddeti çok daha fazla kısalmış oluyor ve siz şöyle bir dönüp bakıyorsunuz, yani ne oluyor diye. Hatta e, ben ne yaptım da bunlar oluyor veya bunları hak edecek ne yaptım gibi söylemleri bu tarz düşünen ve bunun farkında olmayan insanlardan çok fazla duymak mümkün. Her ikisini de dile getirmek, her ikisini de çok fazla dillendirmek doğru değil. Onun için insanlarla aramıza mesafe koymamız gerekiyor derken bahsettiğimiz şeyi tekrarlayalım. Herkesle her şeyi konuşmamak ve her şeyimizi söylememek gerektiğinin altını çizelim ve buna cebimizdeki paranın, sahip olduğumuz e, gayrimenkulün, evin, arabanın, e, maaşımızın, mutfağımıza giren çıkan şeylerin de dahil olduğunu bilmek ve bunu da yine ifade ederken etmeli miyim, etmemeliyim diye seçerek e, bu tercihi yaparak, bu sorumluluğu da yine kendimiz alarak e, uygulamamız gereken şeylerden biri. Çünkü şöyle bir şey de var. Eğer bir insan kıtlık bilincine sahipse, bolluk bilinci yoksa hayatında, kendinin bir artı bir bir evi varken, gene kendi tapusuyken, bu yine tabii ki mülk Allah'ındır, fakat hani o tapuda kendi adı yazıyorsa o kağıt parçasında, bu defa üç artı bir evi olan bir insanla bunu kıyaslıyor ve yine bir şeyim yok demeye başlıyor. iki artı bir bir evde oturuyorsa bir insan, e, kira olsun bu hiç fark etmiyor. Gecekonduda oturan veya bir dairenin bir odasını kiralamış ve orada bir hayat kurmaya çalışan, belki sadece kendisi değil, kendisiyle birlikte üç dört kişinin ve daha fazla insanın yaşamaya çalıştığı bir e, evle kıyasladığı zaman, yani kendi böyle bir yerde e, yaşamıyor fakat bununla ilgili bir kıyaslama yapmıyor. Kendisinden daha düşük durumda olan bir insanla, daha e, asgari olarak yaşamaya çalışan bir insanla kıyaslama yapmıyor da hep kendinden daha üstün bir e, insanın sahip olduğu o işte kaç artı birse o ev ya da arabasıysa, modeli ise bunlarla kıyaslama yapıyor ve yine benim bir şeyim yok demeye başlıyor. Onun için bir şeye sahip olma istiyorsa insan, bu tabii tırnak içerisinde bir ifade, e, her şeyin sahibi Allah'tır, bunu biliyoruz. Fakat bunu böyle ifade ediyoruz maalesef ki. E, bunu elde etmek istiyorsa, bu düşünceye, bu hayale kavuşmak istiyorsa aslında bunu emek göstererek, çaba göstererek neler yapmam gerekiyor diye düşünerek, hatta izlemiş olduğu yolun eğer kendisine istemiş olduğu yere ulaştırmadığını veya daha uzun sürede ulaştırdığını düşünürse acaba neyi farklı yapmam gerekiyor diyerek bir durup düşünüp bu sorgulamayı yapıp yine kararı kendisinin vermesi gerekiyor. Son olarak bu mesafeler serisinde hayallerim konusunu inşallah ele alacağız. Bunun sebeplerini, nedenlerini ve ne olması gerektiğiyle ilgili yine küçük farkındalıklar oluşturmaya çalışacağımız bir video olacak. Bir sonraki videoda, hayallerim videosunda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.